Ey evlat! Bilir misin? İman sahibi dünyalık adamlar arasında bir garip kişidir. Zahit olan ahirette bir zavallı gibidir. Çünkü onun arzusu ahiretin güzelliği değildir, efendisidir. İrfan sahibi ise zat-ı ilahiden gayrı her şeyi bir yana atar. Bazı iman sahipleri dünyada bir zindan hayatı yaşar. Rızkı dar değildir. Çocukları mal içinde yüzer, etrafında dolaşır gülüşür. Ama kendi iç alemi hüzün içindedir. Dışarıdan onlar gibi güler, iç sesi ise kederle doludur. İnsan dünyayı kalbiyle bilir, ne olduğunu anlar. Bu yüzden ona yol verir. Dünyanın tümüne birden yol vermez, sırasıyla yapar. Birinci defa yol verir, bekler, bazı güçlükleri yenebiliyorsa ikinci kısmını da bırakır. Buna da güçlü olduğunu anlayınca üçüncüsüne geçer ve bir daha kalbine koymamak üzere yol verir. Bütün varlığını öz aleme çevirir. Bu halinde samimidir. Samimiyeti sayesinde Hak Teâlâ'nın nuru bir anda varlığını sarar. Dünya onu beni neden bıraktın diye sorar. Bu gayet basit. Senden daha iyisini buldum da ondan deyince dünya bir daha sorar. Beni niçin bıraktın? O da tekrar şöyle der. Sen sonradan yaratıldın, fanisin, ömrün ölçülüdür. Sana bir suret verilmiş, dışın süslü ama için bozuk, İç alemin bir başka, onu anlıyorum. Seni terk etmemin yegane sebebi budur. Bu anlayışla o irfan sahibi marifetin aslını bulur, hür olur, özgür olur. Dünyada gezdiği halde kalbini dünyadan alır, bir garip kişi olarak gezer. Zaman olur ki ahireti de bırakır, her şeyi bırakır. Artık dünya o zata hizmet eder. Dünyayı bütün tebaasıyla hizmet eder görür, sevinir. Bu hizmetten daha fazla hizmet istemez. İyi işler tutmak için dünyadan faydalanır. Katiyen zinet eşyasına gönül kaptırmaz. Hiç kimsenin yanına süslü olarak gitmez. Sebebi ise kimsenin dikkatini üzerine çekmemektir. Bu arada tek gayesi yaratanın gözüne girmektir. Büyük zatlar bir şahsı severlerse ona hediyeler yağdırırlar, o bunu bilirdi. Ama o esas maksadı hediye değil, bizzat efendisiydi. Efendisinin sevgisini kazanmak onun yegane sevdiğidir. Efendisi onu sevince her şey onun olur. Kendi varlığı için seçer, her şey olur. Kendi varlığı için seçer, başkalarına vermez. O iman sahibi bunları iyi öğrenmiştir.
Ey evlat! Rabbine dön. Bütün kalbinle ona koş. Gelecek günü geçmişin yanına bırak. Yarının gelmesini düşünme. İşlerini bugünlerde bitir. Yarın sabah olduğunda bu hayata veda etmiş olabilirsin. Ey zengin! Zenginliğin seni aldatmasın. Yarın bütün malın telef olabilir. Sen bir pula muhtaç fakir kişi olabilirsin. Her şeyi bırak. Hala bağlı olduğun şeylerin halikıyla ol. Ona benzeyen yoktur. Kendini boş şeylerle avutmaya çalışma. Seni ondan gayrısı sevindiremez. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmadı mı? İman sahibi yaratanına kavuşuncaya kadar rahat yüzü görmez. Kullarla aran açıldığı zaman hakla hoş olmaya bak. Senin için seçtiğine itiraz etme. Hak Teâlâ'nın işlerine sabırla bakan çok hürmetli lütuflarını görür. Her şey sabırla hallolur. Fakirlik halinde sabreden bir gün zengin olur. Fakirlik haline sabır, para kazanmak yolunda çıkan güç işlere dayanmakla olur. İyi düşünülürse peygamberlerin çoğu çobanlık etti ve veli kulların ekserisi kölelik yaptı. Herhangi bir kul Allah için gönlünü engin kılarsa o yükselir. Hak için tevazu eden büyür. Aziz eden O'dur, zelil eden de O'dur. Yükselten ve yere batıran yine O'dur. Başarı veren ve işlerde kolaylık gösteren yine O'dur. Ne yazık ki biz O'nun yüceliğine ermek için marifet sahibi olamıyoruz. Ey yaptıkları işleri beğenenler, ne kadar cahilsiniz. Onun başarı yardımı olmasa siz nasıl o işleri yapardınız? O size yardım etmemiş olsaydı ne oruç tutabilirdiniz ne de namaz kılabilirdiniz. Şimdi bulunduğunuz hal şükür makamıdır. Kendini beğenme makamı değildir. Kulların çoğu yaptığı ibadeti görür. Kulların övmesini bekler. İbadeti dünyalık toplamak için yapar. Bunun sebebi nefsi ve boş duygusuyla yapmasıdır. Ey evlat! Bilir misin? Dünya nefislerin sevgilisidir. Ahiretse kalplerin. Aziz ve celil olan Haksa sır alemlerinin sevgilisidir. Hükümler verildikten sonra kalbinize yerleşir. Evvela bir şey için hüküm verilir, sonra yerine gider.
Hakkında hüküm verilmeyen hiçbir şey makbul değildir. Her hükmü şeriatı verir. Onda yer almayan şeyleri yapmak dinden sapmaktır. Hak Teâlâ'ya kitap ve sünnet kanadıyla uç. Elini peygambere vererek hak kapısına gir. Akıl danışmanın ve hocan o olsun. Onun elini tutma, bırak saçlarını tarasın. Ona taarruzu bırak. Ruhlar aleminin terbiyecisi O'dur. Allah yolunu dileyenleri O yetiştirir. Bütün yolcular ilk seferini O'na tahsis ederler. Salih kulların şahı yalnız O'dur. Bütün hali, makamı ve ruhaniyet hallerini o büyük peygamber kullar arasında böler. Bu vazifeyi Hak Teâlâ ona vermiştir. Padişah tarafından gönderilen hediyenin kumandan tarafından askere taksim edildiği bir vakadır. Allah'ı tevhid etmek bir ibadettir. Kulları Hakk'a ortak koşmak herkesin adeti oldu. Sen adeti bırak, ibadete devam et. Adeti yıkarsan senin için adetlerin üstünde şeyler zuhur eder. Gayretli ol. Yanlış işlere karşı iyi duygu besleme. Allahu Teala da seni o kötü şeylerden korur. İç alemini kötü halden al. Bugünkü perişan halini iyiye tebdil et. Bunu yapmayı arzu etmediğin zaman Hak Teâlâ seni bulunduğun halden zor kurtarır. Bir ayeti kerimede şöyle buyurulur. Allah hiçbir topluluğun halini değiştirmez. Ancak onlar hallerinden bir değişiklik yapmadıkça. Nefsini ve yaratılmışları kalbinden çıkar. Yerlerini Hak Teâlâ'nın varlığıyla doldur. Bu sayede sana tekvin sıfatı tecelli eder. Bu hal gece namazı ve gündüz orucuyla gelmez. Kalp temizliği ve sır safiyetiyle gelir. Bazı büyükler şöyle derler. Oruç ve namaz bazı yemekler için kullanılması zaruri sirke ve yeşillik gibidir. Tam gıda sayılamazlar. Asıl gıda bunlardan başkası olur ki o doğruluktur. Oruç ve namaz her şeyden önce var olmalıdır. Ama yalnız bunların oluşu yeterli sayılmaz. Hiçbir zaman doğruluğu elden bırakma. Namaz ve orucunun doğrulukla kılarsan faydası olur. Yemeğini ye. Yemeği hoş yemek için onu renklendirmeye bak. Sofranı güzel hazırlarsan iştahla yemek yersin. Ey evlat! Doğru ol, namazını kıl, orucunu tut. Bunlar senin için baş gıdadır. Gıdanı aldıktan sonra her yanını nurla yıka. Çünkü Hakk'a vasıl olma faslı başlıyor. Ona hazırlık için iç alemini yani kalbini temizle. Bu arada hayli uzun yolculuklar başlayacaktır. Ülkeleri kat edeceksin. Sana hayli güç vazife verilecek. Bölgeler sana teslim olacak. Bir kulun kalbi saf ve temiz olursa ona verilmeyecek şey yoktur.
Hak yakınlığını benliğinde duyan zat, yeryüzünün sultanı olur. O kul, halkı hakka davete memur edilmiştir. Onların ezasına sabırla karşı koymak vazifesidir. Hakka ve hakikate vakıf olan zat, yeryüzünde mevcut batıl işleri hakka çevirmek için elinden geleni yapar. O kul, halkı zengin etmek için mal dağıtır. O, bir kimseye iyilik yapınca sonsuz zengin olur. Onun kalbi hikmetlerle doludur. Hak Teâlâ'nın tecellisi, salih kullarının kalbini donatır. İrfan sahibi kulların iç aleminde hikmet çağlayanları coşar. Arş ve ilim denizinden kaynaklar geçer. Oradan kaynayan kaynaklar ölü kalpleri diriltir, hayata kavuşturur. Hak'tan kaçan tenler, o çağlayan ve ırmaklar sayesinde en derinliğe erer. Ey evlat! Haram yemek kalbini öldürür, sakın unutma. Helal yemekse varlığına can katar. Bir lokma vardır kalbini karartır. Bir lokma vardır derununa nurlar saçar. Bir lokma vardır yiyince dünyaya dalarsın. Bir lokma vardır yiyince bu alemin ötesine geçersin. Ama bundan daha üstün bir lokma vardır ki onu yiyen dünyayı ve ahireti de bırakır. İşte bu lokma seni tabiatın yaratıcısına ulaştırır. Haram yemek seni dünyayla uğraştırır, hataları sevdirir. Mübah olan şeyleri yemek kalbi ahiret alemine iter ve taatla meşgul eder. Helal yemekse yaratana yaklaştırır. Bu yemekler irfan duygusuyla bilinir. Hak Teâlâ için kalbinde irfan duygusu taşıyanlar bunu benliklerinde mutlaka sezerler. Marifet kalpte olur, defter ve kitaplarda olmaz. Bu marifet duygusunu Hak Teâlâ verir, kullar veremez. Bu duygunun kalbe yerleşmesi için Hakk'a ibadet etmek gerekir. Doğru olmak ve doğruluğu tasdik ettirmek, irfan duygusunu arzulayan için çok önemlidir. Ayrıca fani varlıkları kalpten atmak en lüzumlu bir iştir. Sen yalnız yemeği, içmeyi ve kötü arzularını tatmin etmeyi düşünmektesin. Bu durumda sana irfan sahibi olmak nasıl nasip olur? Kaldı ki yediğin ve içtiğini nereden temin etmek zorunda olduğunu bilmez olmuşsun. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifte şöyle buyurdu. Bir kimse ki yediğini ve içtiğini nasıl elde ettiğini düşünmez, Hak Teâlâ ona rahmet nazarıyla bakmaz. Cehennemin hangi kapısından girerse girsin düşünmez. Kainatta var olan hiçbir şeye kalbini bağlama. Kalp yüzünü onlara tebessüm dahi ettirme. Seni haktan alıkoyan olmasın. Halk seni alıp haktan kaçırmasın. Kullar arasına pek girme. Yalnız kulları iyice çağırmak için dilinin döndüğü ve onların anladığı kadar konuş. Ufak tefek hataları olursa itiraz etme, idare et. Onlarla iyi geçin. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İnsanlarla iyi geçinmek sadakadır.
Allah'ın sana verdiği iyi huyları kullara da öğret. Sana verilen güzel şeyleri onlara da ikram eyle. Onlarla iyi arkadaş ol, yumuşak davran. Allah'ın kullarına karşı dik omuzu olma. Ey evlat! Huylarını daima güzelleştir. Bütün işlerin Allah'ın emrine uygun olsun. İnsanlar için iki önder vardır. Biri ilim, diğeri ise hikmet taşır. Kullar arasından çıkacak herhangi bir önder ancak hak kapısı yakınına götürebilir. Senin için iki kapı vardır. Bunların ikisinden de geçmen lazımdır. Hak kapısı ve halk kapısı. Bunlara dünya ahiret kapısı da denebilir. Birini diğerinden ayırt etmek mümkün değildir. Yalnız evvela hak kapısı, sonra halk kapısı gelir. Birinci kapıyı geçersen ikincisi kendiliğinden açılır. Kalbinden dünyayı atarsan ukuba alemine varabilirsin. Ey evlat! Hikmetler taşıyan öndere uyarsan ilim deryası sahibine gidersin. Hakka marifet sahibi olmak istiyorsan halkın fani varlığını kalbine koyma. Anlatılanlar derece derecedir. Biri diğerinin zıttıdır. İki zıt birleşmez. Bu zıtların arasını birleştirmeye yeltenme. Boşuna yorulursun ve eline hiçbir şey geçmez. Kalp, hakkın tecelli yeridir. Oraya onun varlığından başkasını sokma. Düşün, melekler suret olan eve girmezler. Hak Teâlâ putlarla doldurduğun kalbine nasıl tecelli eder? Onun gayrısı olan her şey puttur. O putları kır ve kalbini temizle. O kez Hakk'ın tecellisini orada görürsün. Önceleri görmen kabil olmayan hikmetli şeyleri görmeye başlarsın. Yeter ki kalbin temiz olsun. Allah'ım, razı olduğun şeyleri yapmaya bizi ulaştır. Dünyada bize iyilik ver, ahirette iyilik ver. Bizleri ateş azabından koru.